Hocam ne dersiniz?
Ya cinayeti herkes gördü de e, herkes biliyor ne olduğunu ortada. E, yani bu devletler en azından biliyorlar ne olduğunu da. Pompeo'nun ziyareti bana sorarsanız açıkça bir pazarlık ziyaretidir. Geldi Pompeo, şimdi görüşecek. E, bu işi kapatalım mı kapatmayalım mı'nın kararını verecek.
Nasıl kapatırız?
Krala veya veliahta diyecek ki kaça
Kaça kapatacağız? Nasıl
Bu
kapatacağımızı.
kapatırız?
kapattıkları anlamına gelebilir mi?
Hayır kapatmadı.
Çünkü Trump'ın yaptığı açıklamada soruşturmayı genişletecek diyor.
Hayır hayır hayır. Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika.
Ben de ikna oldum der gibi.
Kapatmayacaklar da bir yol bulacaklar.
Türkiye'nin elinde ne kadar delil var? Şimdi Amerika önce bir ona bakacak. Türkiye'nin elinde çok delil varsa, kapanması çok zorsa veya imkansızsa kapanması, kapanmasını imkansız hale getirecek kadar açık deliller varsa o zaman Amerika muhtemelen şeyi düşünebilir artık. Yani e, Muhammed Bin Selman yerine yeni bir kral yaratmayı düşünebilirler. Ama o kadar ciddi değilse deliller, e, Amerika'nın kapatabileceği, göz ardı edebileceği deliller varsa ortada bunu da ölçeceklerdir. E, veya işte e, veliaht anlaşmaya oturursa o zaman ona bir fiyat biçilecektir.
Kapatmaktan kastınız hocam.
Kapatma, yani göz ardı etmek
Mesela e, konsolos buradan gitti. on beş kişilik Suudi basınına yansıyan e, infaz timi de gözaltına alındı.
yokmuş diyecekler.
E, bizim bilgimiz dışında bir
Bulunamadı, bulunamadı, yeterli delil yok diyecekler.
ya da failleri bulup o infaz timinin e, fail olduğunu belirtip konsolosluğu almışlardı.
üç beş kişinin üzerine yıkarlar.
Evet, Tabii. Öyle bir şey olabilir mi?
Bilmem ne yaparlar.
Üzerine yıkarlar. Ha.
Devletin haberi yokmuş derler. E, işte altı ay tartışılır, beş ay tartışılır ama uygun bir fiyat çerçevesinde bu mesele kapatılır mı?
Çünkü iç soruşturma derken kendi içlerinde bir soruşturma yapılacak ve cezalar verilecek.
Kapatılır. Öyle. Öyle Amerikan Amerikan kamuoyu falan etkilidir, şöyledir, böyledir ama önüne başka yemler atıldığında da hemen o tarafa da dönüverir. Dolayısıyla aslında burada yapılacak olan o hani egemenler arası, devletler arası, erkler arası yapılacak olan anlaşma. Burada anlaşmada işi bozan şey bir de Türkiye var. Türkiye de bunun içerisinde aktör. Dolayısıyla Amerika ile Suudi Arabistan sadece kendi aralarında halledebiliyor olsalardı, Amerika Suudi Arabistan'ın gözüne gözüne vurur, alabileceği kadarını alır, meseleyi de kapatırdı. Ama şimdi bir de Türkiye'yi Türkiye'yi hesaba katmak zorundalar. Türkiye çünkü bu anlaşmayı bozabilecek deliller, belgeler ortaya koyacak olursa şayet Amerika tek başına bunu kapatamıyor olabilir. Dolayısıyla Suudi Arabistan e, Türkiye ile de bunu müzakere etmek mecburiyetinde kalıyor.
Evet. Amerika'da. Nitekim Dışişleri Bakanı geliyor.
Tabii tabii Amerika'da gelecek Türkiye'ye delilin boyutlarını falan.
Yani hocam karşılıklı o kadar çok açıklama geliyor ki bir son dakika başka açıklaması, güvenlik.
Var var. Yani bu aslında ne delil olduğu, ne olduğu, nasıl olduğu, kaçırıldı mı, öldürüldü mü onu geçti devlet e, liderlikleri.
Siz bir sonraki aşamadan söz ediyorsunuz.
Muhtemelen bir sonraki aşama o diplomatik müzakereler yapılıyor ve e, şeyin de hani Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nin geleceğini belirleyecek olan şey de ne kadar para ödeyebileceği ve kime ödeyebileceği.
Bu anlamda hocam.
Orada.